Merhaba günler sevgili paydaşlarım. Sizinle bu videoda bir sistemden bahsedeceğiz. Bunu aynı zamanda bir meslektaşım olan ve serasını sıfırdan yapılandırdığımız bir arkadaşım için çekiyordum. Ama size de göstermek istedim. Fikir olur ve siz de böyle kolaylıklardan yararlanırsınız diye. Burası gübrelemenin ve sulamanın yönetim sistemi. Hatta nemlendirmenin de yönetim sistemi. Birazdan içeride göstereceğim ama buradan olayı anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar bu vanalar ne işe yarıyor? Nasıl çalışıyor? Burada gördüğünüz büyük vanaların tamamı, bu üst sıradakilerin tamamı bizim ana sulama sistemimiz, yani gübreleme yaptığımız sistemi kontrol ediyor. Bu alttakiler de yağmurlama veyahut da içeriden spring yani nemlendirme için kullandığımız alanı kontrol ediyor. Ben gübrelemeyi baz alarak size anlatayım. Niye böyle ayırdık? İşte gübreleme yaparken ne işimize yarıyor? Ne kolaylığı var? Kısaca buradan bahsederek sonra içerideki sistemi göstereyim. Çok basit bir mantık aslında ama hayatı ciddi anlamda kolaylaştıran ve hatalara engel olan bir mantık. Arkadaşlar buradan bu giriş sulama sistemimiz. Bakın orada vana yok. Çünkü girişi kapatamayız. Buradan geliyor, giriyor. Daha sonrasında bu vanalarda içeride her bir bölümü kontrol ediyor. Yani bu vanayı açtığımızda kuzey kısmındaki ilk alan, bu vanayı açtığımızda onun hemen yanı, bu vanayı açtığımızda güneyin alt kısmı yani güneydoğu, bu vana güneybatı şeklinde kontrol ediyor. Bu bize ne kazandırıyor? Özellikle büyük alanlarda bu sera sahibinin bu işe biz başladığımızda, yani epey eski yapıldı bu sistemler. Yaklaşık kırk dekar yakın işlediği alan vardı. Herhangi bir plastikte herhangi bir vanayı, bakın bir sürü vana var. İçeride olduğu zaman açık unutma ihtimali çok yüksekti ki geçmişte bunları yaşayarak öğrendik diyelim. Daha sonrasında buraya aldık. Peki bunu nasıl gönderiyoruz? Bakın buradan su giriyor sisteme. Mesela şu vana açık. Şu vana şu anda kuzey batıdaki alanı kontrol ediyor.
Şu anda buradan oraya su gittiğini gönderdiğimizi biliyoruz ve diğerlerinin hepsinin kapalı olduğundan emin oluyoruz. Niçin böyle yapıyoruz? En azından verdiğimiz su boşu boşuna oraya gitmesin vesaire diye. Şimdi bunu aldık buradan. Oraya seranın içine nasıl intikal ettirdik? Her bir vananın borusunu ilgili yere kadar kazarak gömdük. Birazdan göstereceğim. Vanayı buradan açtığımızda içeride ilgili bölümdeki yere su ve gübre intikal ediyor. Biz de şimdi gidelim oradaki kısmı inceleyelim. Daha sonra da sulama sistemin filtrasyonu ve akabininde sulama sistemi en basit, en ucuz, en kolay, en kontrol edebilir nasıl şekilde yapılır onu gösterelim. Evet sevgili arkadaşlar, az önce bahsettiğim merkez sisteminden itibaren bu hattı izleyerek o bu istikamette kaldı. Böyle geldik. Hemen buradan yukarıya doğru çıktık. Ve burada ilgili alanlarımıza T attık. Mesela biz burada ne yapıyoruz? Bu iki buçuk dekar alanı bir seferde suluyoruz. Hemen dönelim arkamıza. İkinci vananın kontrol ettiği yer. Bu iki buçuk dekar alanı bir seferde suluyoruz. Hemen karşıda kalan o plastiğin arkasındaki seranın diğer devam eden kısımları da oradaki dört vanadan diğer ikisiyle kontrol ediyoruz. O büyük gübreleme vanasından bahsediyorum tabii ki. Ve burada buraya çıkardık. Bununla alakalı daha önceden de videolar çekmiştim. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma ve Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma Yeni isimli kanalımda bakabilirsiniz. Yeniden çekiyorum bu videoyu. Bu kadar detaylı. Buraya çıkardık. Hatta ışığı ters almayayım. Şöyle döneyim. Ve burayı nipel şeklinde olan ve contasız olan bu aparatlarla damlamayı çıkardık. Doğdu yani damlama oradan. Ve bunlar gördüğünüz gibi deliksiz aparatlar aşağıya doğru iniyor. Ve görüyorsunuz burada şu gördüğünüz kavuşuyor. Buradan itibaren delikli iki litreye yirmi santim iki litre damlatan malzeme ile hattın sonuna kadar gidiyor. Sulama sistemimiz basitçe bu şekilde. Daha önce bahsettiğim, orada gösterdiğim minik şeyler de diğer tarafta üzerine yağmurlama bağlayabilirsiniz. Şu tepeye tutturduğumuz sisleyici sprinklerlar bağlayabilirsiniz. O şekilde kullanılıyor.
Yine biz gübreleme kısmından bahsedelim. Az önce de bahsettiğim gibi oradan açtığımızda bu bölümün sulama gübrelemesini yapacağımızda bu bölüme bu şekilde veriyoruz. Dikkat etmemiz gereken en büyük husus bu sistemde bu borunun taşıyacağı maksimum su miktarı ve bu borunun taşıyacağı maksimum su miktarının bu alana yetip yetmeyeceği konusudur arkadaşlar. Onun dışında damlatıcılarımızın debisi mutlaka ben iki litre saat öneriyorum. dört litre saatte sıkıntı çıkıyor. iki litre saat çıkan damlatıcıda yapacağımız en büyük artı da bize debinin eşit dağılmasını sağlamak olacaktır. Peki on altılık damlama borularında, laterallerinde maksimum gideceğimiz alan ne kadar, uzaklık ne kadar derseniz aynı hat üzerinde ben otuz beş metreyi, üretici kırk metreyi geçmemenizi öneriyor. Onu da belirteyim. Yani on altılıkla eğer kırk metreyi, maksimum kırk metreyi sulayacaksanız sorun yok. Ama daha uzun mesafelere taşıyacaksanız bunları bulabilirseniz yirmilik almanız önerilir. Ve ayrıca buradaki damlatıcıları da yuvarlak değil yassı almanız önerilir. Çünkü biraz daha geç eskiyor ve memelerin e, üzerine bir basınç geldiği zaman kırılmasını yassılarda engellemiş oluyorsunuz. Bir ikincisi filtrasyon sistemimiz, filtrasyon sistemi ve gübreleme tankı sisteminde bu videoya ekleyeceğim. Onu şu anda değil başka bir yerde çekip size göstermek istiyorum. En basitini, en işe yararını şimdilik bu kısımdan hoşça kalın.